Merhabalar, ben Profesör Doktor Meral Kozakçıoğlu Özekici. El parmaklarında kireçlenmeden bahsedeceğim sizlere bugün. El parmaklarında kireçlenme hem kadınlarda hem de erkeklerde kırklı yaşlardan itibaren ortaya çıkar ve günümüzde giderek el parmaklarındaki kireçlenmenin daha fazla arttığını görüyoruz. Peki nasıl anlarız el parmaklarımızda kireçlenme olduğunu? Öncelikle sabah kalktığımızda parmaklarımızda şişme, yüzüklerimizi çıkarıp takmada zorluk, parmak kaslarında zayıflık, uçlarında eğrilik ve ağrıyla el parmaklarımızda kireçlenme olduğunu anlarız. Ne yapmamız gerekiyor el parmaklarında kireçlenme olduğumuz zaman? Fizik tedavide uygulanılan su içi ultrason ve parafin uygulamaları eklemleri yumuşatır. Ben bazen hastalarla konuştuğumda biz özellikle egzersiz yapıyoruz diyorlar bu parmaklarındaki kireçlenmeleri işte artışını engellemek için. Halbuki aslında çok kullanıldığı için el parmaklarında kireçlenme oluyor. Özellikle hanımlarda el parmağı kireçlenmeleri menopoz döneminden sonra artış gösterebiliyor. Dolayısıyla el parmaklarını çok fazla aşırı kullanmak değil, daha az kullanmalıyız. Çünkü çok aşırı kullandığımız için eklemdeki kıkırdaklar harap oluyor ve yoğun kireçlenme ortaya çıkıyor. El parmağında kireçlenmesi olan kişilerin çok fazla resim, tablo, örgü gibi işleri yapmamaları gerekir. Bunun dışında hamur yoğurma, ağır kaldırma gibi, çok fazla kavanoz çevirme gibi hareketlerden de kaçınmaları gerekir. Fizik tedavide uyguladığımız su içi ultrason ve parafin uygulamalarının dışında el parmak çevresini ve dirsek çevresi kaslarını güçlendirmek çok başarılı sonuçlar verir. Bunun dışında el parmağı eklemlerine uyguladığımız kıkırdak hasarını engelleyici enjeksiyonlar var. Bu enjeksiyonlardan da hastalar çok fazla yarar görürler. Bunların dışında beslenmemize de dikkat edersek sonuçlar daha başarılı olur. Sevgiyle hoşça kalın.